Geçen haftadaki BSH'ın bizim hakkımızda konuştuklarına bir anlam veremedim.
Düşüncelerim şimdi takım olarak iyiye gidiyoruz. Yani geçenki maçta çok iyiydik. Daha iyi oynuyoruz. Geçenki maçta ben önce dönmek istiyorum. Geçenki maçtaki takım bir kere çok çirkef bir takımdı. Yani biraz da şey oluyor ya, söyleme şeklim de affedersiniz ama böyle oluyor. Çünkü çok terbiyesiz bir maç, çok sert. Hakem de geçenki maçta bizim futbolcuların, çocuklar, çünkü biz çalışan bir insanlarız. Yani şevkini kırdı, maça başlayamadık. Geçen haftaki yenilgi bizim tamamen şeydeki yenilgi yani. Karşı takımın yüzünden oldu biraz da.
BSH'e ben de bir mesaj vermek istiyorum. Sayın Karasu diyorum. Sayın diye hitap ediyoruz biz. Biz çünkü centilmen bir takımız. <clears throat> Biz onun seviyesine inmeyelim daha doğrusu. Yani gerçekten ne söyledi, ne yapmaya çalıştı hiç anlam veremedik onlara. Ama biz gerçekten centilmen, profesyonelce oynayıp maçlarımızı almaya çalışmaya devam ediyoruz.
Müsaadeniz varsa buradan Sayın Kaptan sizin de izninizle 51. dakikayı izledik. Birazcık üzüldük açıkçası.
Buradan Yücel Karasu'ya da seslenmek istiyorum. Yani sevgili Yücel abimiz diyoruz. Geliyoruz, ziyaretine geliyoruz. Hatta bir sistemim olacak. 4 defadır yanına geliyorum. Bir çay bile ısmarlamadın sevgili Yücel abi. Yani 4 defadır daha Avrupa yakasından oraya geliyorum. Hep ayaküstü geçiştiriyorsun beni. Ama sen takımı da bu şekilde geçiştiriyorsan sıkıntı büyük.
Biz sonuçta BSH olarak çok misafirperver bir firmayız. Kapımızdan geleni aç yollamayız, çaysız yollamayız. Sayın Nalbant bizi çok ziyaret etti, haklıdır. Lakin burada bir yanlış anlaşılmanın altını çizerek düzeltmek istiyoruz. Bir öğle arasıydı en son geldiğinde, buyurun aşağıda yemek yiyelim, sizi aç yollamayalım dediğimizde çok işimiz var, gezmemiz gereken çok şirket var, onun için kusura bakmayın deyip ayrılmıştı. Biz de uğurladık kendisini. Her zaman kapımız açık, Business Cup ekibini olduğu gibi hepsini misafir etmekten gurur duyarız.